Evet, hepiniz videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Forza'ya yeni gelen sezon 31, evet o kutsal sezona gelmiş bulunmaktayız. Avrupa Otomotivi güncellemesinin yeniliklerinden bahsedeceğim. Baştan söyleyeyim, efsane arabaların geldiği bir sezondayız. O yüzden sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Ayrıca kanala abone olup videoya da bir like bırakmanızı da ekstradan tavsiye ederim. Çok uzatmadan başlamak istiyorum çünkü sezon gerçekten can alıcı. Bu sezonun seri ödüllerinde herhangi bir yeni araba bulunmuyor. Ama ve lakin RS6 birçoğunuzun istediği bir arabadır. Bu yüzden bu sezonu fullleyip bu arabayı bünyenize katın efendim. 80 puanlık ilk araba ise Ferrari 575M. Ferrari Ferrari'dir. Her zaman değerlidir. Alın garajınızda bulunsun. Mevsimlerin ilki yazda bizi bu sezonun kapak resminde de bulunan yeni Aston Martin Valkyrie EMR karşılıyor. Bu arabanın gerçekten havalı durduğunu söyleyebilirim. Hemen yanında ise Megane RS250 bulunuyor. Bu mevsimin bir diğer yeni eklenen arabası da bir yarış görevinde Lancia Fulvia. Bu toprak yarışı görevini tamamlayarak bu yeni eklenen arabaya sahip olabilirsiniz. Yaz mevsimi Forzathon mağazası ise bu şekilde. Sonbahar mevsimindeki ilk araba oyuna yeni eklenen SUV Volkswagen ID4. Forza bu aralar SUV tarafına bayağı ağırlık vermeye başladı. Yani güzel bir ilerleme diyelim. İkinci araba ise Forza'nın yeni ekleyecek araba bulamadığı zaman bedava bedava verdiği klasik arabalardan ATS GT. Yani bu mevsimin bir diğer yeni eklenen arabası da sokak yarışı görevinde bulunan 1975 model DS23. Sonbahar Forzathon mağazası da bu şekilde. Kış mevsimine giriş yaptığımızda da yeni bir Mercedes'le karşılaşıyoruz. 2021 model SL63. Bu sezona renk katmış güzel bir araba olmuş. Her türlü alınır. Mevsimin ikinci arabası da bir Forza Edition Mini. Alınması önerilir. Kış mevsimi sokak yarışı görevi ödülü ise Lotus Esprit. Kış yine bildiğimiz gibi döktürmüş yani. Forzathon mağazası da bu şekilde. Geldik son mevsime, ilkbahara ve buradaki ilk aracımız Mercedes-Benz 500e. Benim mevsim ödülleri arasındaki en beğendiğim araba ödülü bu oldu. Ki sizin de öyle olacağını düşünüyorum. Gerçekten değecek bir araba. Ah şu güzelliğe bak. Yanındaki arabayı ne yalan söyleyeyim ilk defa görüyorum ama hoş duruyor. Yani olmayan için güzeldir. İlkbaharın görev ödülü arabası da 1966 model Volkswagen Doka oluyor. İlkbahar Forzathon mağazası ise bu şekilde. Ve bu sayede mevsimleri tamamlamış olduk. Daha bitmedi fakat mevsim ödülleri de yeterince tatmin edici. Tüm mevsim ödüllerini alınca elimizde 8 adet yeni araba eklenmiş oluyor. Ayrıyetten Forzathon mağazasına gelen arabalar da işinizi görecek güzel ve özel arabalar. Yani kısaca bu sezonu ben diğerlerine göre gayet gayet iyi buldum. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlarda buluşalım. Tabii ki diğer sezonlarda olduğu gibi bu sezonda parayla satılan bir paketimiz var. Ama bu paket diğerlerine hiç ama hiç benzemiyor. Adeta bir şaheser. Pakette 4 yeni araç var. Bunlardan ilki 2021 Bentley Continental GT Convertible.
Bu arabanın duruşu bile yeter. 2019 Jaguar Project 8. Ne yalan söyleyeyim, bu arabayı uzun zamandır şahsım olarak bekliyorum. Yani sevdiğim bir arabadır kendisi. 2020 Automobili Pininfarina Battista. Görünüşü şık duran bir araba ve tabii ki elektrikli. Ve bu paketin nadide güzelliklerinden 1987 Mercedes-Benz AMG Hammer Wagon. Bunun oyun içi görüntüsü yok fakat araba bu. Her zaman söylerim, Station Wagon araba 1-0 öndedir. Tabii benim görüşümce. Uzun zamandır parayla satılan bir pakete bu kadar hype'lanacağımı düşünmezdim. Fiyatı da yüksek ihtimal 140-150 aralığında olur. Bu parayı ayırabileceğinizi düşünüyorsanız almanızı şiddetle tavsiye ederim. Pakette hiçbir şekilde dandik araba yok. Bir sonraki sezonumuzun adı Horizon Race Off. Sağlam bir sezon olacak gibi geliyor. 28 Mart günü göreceğiz. Evet, bu şekilde de sezonu bitirdik. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.